Kıymetli arkadaşlar, şu an oturduğun evde kiracı olabilirsin ya da hepimiz veya ailelerimiz muhtemelen hayatımızın bir döneminde illaki ya kiracı olmuşuzdur ya da her an bir yer kiralayabiliriz. Gördüğüm kadarıyla bazı ev sahipleri evlerini kiraya verdiklerinde hem kendilerini kiracının patronu gibi görüp kiranı şu kadar yaptım, evde şunu yapmayacaksın, şu tarihte evden çıkacaksın gibi emirler yağdırıyor. Haklarını bilmeyen kiracılar ise kendilerini savunamıyor. Sana bugün kiracıysan veya bir yer kiralarsan ev sahiplerine karşı haklarının neler olduğunu anlatacağım. Ev sahipleri kırılmasın, sizin de kiracılara karşı haklarınızın neler olduğunu başka bir videoda ayrıntısıyla anlatacağım ama bugünkü konumuz kiracılar. Birlikte bu konuda biraz muhabbet edelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bir daire veya dükkan kiraladın. Kira sözleşmesini yazılı yapmak zorunlu değil. Ev sahibiyle sözlü olarak da anlaşabilirsin. Lakin ileride bir sıkıntı çıktığında elinde ispat olması için muhakkak ev sahibiyle yazılı bir kira sözleşmesi yapıp sözleşmenin her sayfasını sen de imzala, ev sahibine de imzalattır. Sözleşmeye evi boyalı teslim alıp almadığını, evde bir hasar varsa nerelerin hasarlı olduğunu, evde eşya bulunmadığını, evin sana boş olarak verildiğini yaz. Sözleşmenin ikinci sayfasında kiracı bir yıl oturduktan sonra ertesi yıl kira artışının ne kadar yapılacağını belirleyen bir kısım var. Maalesef ülkemizdeki enflasyonun sağı solu belli olmadığı için kira artış oranına net bir rakam yazarsan senin lehine olur. Tabii sözleşmeyi yaparken abi enflasyonun ne olacağı belli olmaz, kira artış oranına sabit bir rakam yazalım deme, ev sahibini uyandırma. Sözleşmenin ikinci sayfasında kira artış oranı olan kısma %10 veya 15 gibi bir oran yazabilirsin. Bu ne demek? Enflasyon isterse %50 olsun, sen bir dahaki sene kiranın %15 oranında artacağını yazdın. Senin için artık bu oran geçerli. Bazı kurnaz ev sahipleri kira sözleşmesini imzaladığın esnada sanki sözleşmenin bir parçasıymış gibi sözleşmenin yanında size tahliye taahhütnamesi isimli bir kağıdı imzalatıyorlar. Neye imza attığına dikkat etmezsen ve bu tahliye taahhütnamesini imzalarsan ev sahibi sonradan bu kağıda istediği tarihi yazar ve canı istediğinde sana der ki şu tarihte evi tahliye edeceğine dair imza atmıştın, evi boşalt der. Onun için kendini garantiye al. Bir yer kiralayacağın zaman kira sözleşmesini imzalama aşamasında tahliye taahhütnamesi isimli ayrı bir kağıdı imzalamadığına emin ol. Sözleşmenin bir örneğini de kendine al. Kira sözleşmeni bunlara dikkat edip yaptın. Çok güzel. Aradan geçti 5-6 ay. Tabii ki kiralarını ev sahibinin hesap numarasına yatırıp açıklama kısmına da hangi ayın kira bedelini gönderdiğini yazıyorsun. Zaten benim kıymetli takipçilerimin kimseye evden para vereceğini sanmıyorum. İnşallah diyeyim. Kiracı olarak otururken ev sahibi dedi ki işte efendim yok Afrika'dan çocuğum gelecek. Evden çıkman lazım. Ya da ülkenin ekonomik durumu malum. Kirayı şu kadar yapacağım. Ödemezsen de kendine yeni ev bul gibi laflar etmeye başladı. Arkadaşlar rahat olun. Kanunlarımız kiracıları çok sıkı bir şekilde koruyor. Yani sen kira sözleşmesini yaparken anlattığım tüm detaylara dikkat ettiysen, Kiralarını zamanında ödüyorsan, apartmanda huzursuzluk çıkarmıyorsan ev sahibi seni en az 10 yıl boyunca evden çıkaramaz. Hani daha önce anlatmıştım. Kira sözleşmesine her yıl kiranın %15 oranında artacağını yazacaktın. İşte her yıl o orana göre kiranı hesaplayıp ev sahibinin bankadan yatır. Öyle kirayı şu kadar yaptım ödemezsen çık gibi bir şey yok. Seninle böyle üstten konuşan ev sahipleriyle muhatap dahi olma. Kiranı yatırıp evde oturmaya devam et. Bir hakkı olduğunu iddia ediyorsa mahkemeye gitmesi gerektiğini söyle. Ev sahibinin kiracıyı yani seni evden çıkarabilmesinin bir yolu var. Ev sahibinin kendisinin gerçekten bir konuda ihtiyacı olabilir. Yani ev sahibinin, eşinin, anne babasının ya da çocuklarının gerçekten bir konuta ihtiyaçları varsa, ev sahibinin müsait başka hiçbir taşınmazı da yoksa sen dairede bir yıl oturduktan sonra bu durumu sana bildirip evi tahliye etmeni isteyebilir. Ev sahibinin bu hakkından yararlanabilmesi için gerçekten eve ihtiyacı olmalı. Ama burada çok önemli bir detay var. Ev sahibi eğer kendi ihtiyacı olduğu için seni evden çıkarırsa 3 yıl geçmedikçe senden başkasına bu evi kiraya veremez. Eğer seni çıkarıp başkasına kiraya verirse sana toplam bir yıllık kira bedeli tutarında tazminat ödemek zorunda. Eğer ev sahibi sana gelip Afrika'dan gelecek çocuğumu oturtturacağım, evden çık derse ona de ki tamam, çocuğumu oturtturacağım diye beni evden çıkardığını bir kağıda yazıp imzalayalım ama çocuğunu oturtturmayıp evi başkasına kiraya verirsen senden bir yıllık kira bedeli tutarında tazminat alırım diyeceksin. Evden çıkmadan da muhakkak ev sahibinin seni evden çıkarma sebebini bir kağıda yazıp ev sahibinle birlikte imzalayacaksın. Videoyu paylaşabilirsin. Umarım faydalı olmuştur. Abone olarak bizi takip etmeyi unutma. Yorumlara katkılarını, düşüncelerini yazabilirsin. Daha çok konuşacağımız mesele var. Huzurla kalın arkadaşlar.